spordan şey, var. Kurda İnsanlar yapmış. Çünkü çıkma izleri var. Bağı yere yere öğren oldu diye ismen. Öğren oldu. Öğren olmadı. Birazdan bir öğren Hı. olacak. Eve geliyor. Öğlen bitti oldu bitti hadi. Oh. Anne. Ya gittiğimiz yoldan niye dönmedik biz? Ee, dönmez mi konuşalım? Aa bu kedi biz gelişerken oradaydı. Bak hala orada. Çıkışa geldik. Oh, oh. Mi? Bu, şey, bir. Dolunda, çıkış mi? Bak oradaki tabelde çıkış yazıyor. Hayır yönlerini belirlemek için tabelalara çıkışlara koymuşlar. Yani gidilebilecek yerlere. Farklı yere sapmasınlar diye. Ama iyi yürüdükten sonra hiçbir var ya. Bu ne şimdi? Çıkış mı bu? Yukarıda bu mi? Yukarıda bir ışık var. Çıkış orası. Mağaradan kurtuluyoruz. Arkadaşlar. Nefes nefese mağaradan kurtuluyoruz. Evet yazıyı gösterelim. Çıkış. Atar. Çıkış. Orada. Çıkışa Çıkış. geldik evet. Oh Çıkış. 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 Ali. kadar mı? Çıktık. Buradan gidiyoruz. Canavar. Arkadaşlar sonunda bir şey geldi. Sonunda. <laughs> Şimdi girişin neden ücretli olduğunu anladım. Ücret ne kadardı merak edenler için? Aa, <laughs> yetişkin 75, çocuk 40. Yetişkin 75, çocuk 40. Neyse, neren Burası. Tamam. Ama bekleyelim önce. Tamam. Anne, <laughs> sanki annemin içinde taş kaçmış. Burası neresi? Şu parkın orada. mi Nereye gidiyoruz oğlum? Patlaya gidiyoruz. Nişan O zaman Nişan Araba değil, değil mi? Benziyor Thank